Günaydın dostlar. Evet, büyük gün geldi. Artık kendi Tesla'mızı almaya gidiyoruz. Ailemle, oğlum ve eşimle. Bugün aslında biraz bize sürpriz oldu. Aracımızı pazartesi almayı bekliyorduk. Dün bir telefonla işte aracınız erkenden hazır dediler. İsterseniz cumartesi alabilirsiniz dediler. Biz de şimdi almaya gidiyoruz. Heyecanlıyız. Bakalım teslimat alanında tekrar birlikte olacağız.
Anne bak ne yapıyor.
Evet. Malum yerdeyiz. Aracımızı almaya geldik. Oğlum, eşim. Bakalım arabamız nerede? Arabamız burada. Evet, arabamızı teslim aldık. Yüzde kırk üç şarjla aldık. yüz seksen yedi kilometre menzilimiz var.
Baba giderken ya baba neyi açtı?
Lastiklerimiz Hankook.
Şuralarda ufak bant izleri vardı. Sağ olsun servisteki arkadaşlar götürüp temizleyip geldiler. Kazasız belasız isteyen herkese nasip olsun inşallah. Evet arkadaşlar, aracımızı teslim aldık. Şimdi artık yola çıktık. Birkaç böyle e, bant izi vardı.
iki yüz metre içinde sağ tarafa dönerek Fettah Başaran Caddesi doğrultusunda gidin.
Onlar için biraz bekledik. Temizlemeye götürdüler tekrar. E, şimdi artık evimize doğru çıktık. Tabii oğlumuzu görüyorsunuz arkada hemen çizgi filmi açtı. Demir bir merhaba de. El salla. <laughs> Şimdi artık deneyim videoları başlayacak. Bir e, yaklaşık otuz kilometreye gittikten sonra bu hafta sonu aslında bol bol deneyip sizlerle de deneyimlerimizi paylaşacağız.
Şimdi sağ tarafa dönerek Fettah Başaran Caddesi doğrultusunda gidin.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.